Herkese merhaba arkadaşlar. Yine Star Hediyesi açıyorum. Bölümü bitmedi. 5 tane hesaptan aynı anda Star Hediyeleri açıyorum biliyorsunuz ki. Bu hesapta 2 tanesini açtım az önce video ama video çekiyordum. Video kapanmış. Ender'le Süper Ender çıktı, merak etmeyin onlardan. O zaman biz bu sonuncu için açmadan önce şuradan ödülümü alacağım. Bu bölümü ben çok sevdim yapmayı. Biden için savaşlarımız devam ediyormuş burada. Hadi bakalım o zaman bu sonuncuyu açalım, sonra diğer hesaba bakalım. Evet arkadaşlar, buradan da zaferimi aldım. Ve Star hediyemi açıyorum. Zaten ne bekliyoruz ki bunlardan? Yani geldiğinden beri bana sadece Hank'le şey çıktı. Neydi onun adı ya? Nani çıkmıştı. O kadar Star hediyesi. Başka da bir şey, karakter falan çıkmadı. O zaman hemen diğer hesaba geçelim. Arkadaşlar şu anda Brawl Talk adında bir hesaptayım. Şuradan Penny'nin rozetlerini falan alalım. 15 günlük. Yarın bu 15 günlüğü alacağım. Heyecan dorukta biliyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz ki yeni bir Brawl Talk katıldı. Hadi bakalım buradaki sarı hediyelerimizde de yargı dağıtalım mı? Bence dağıtabiliriz. Evet. Hadi bakalım arkadaşlar. O zaman başlayalım. Sanırım arkadaşlar bu son maçımda. Sanırım ama. Tam hesapla. Bu videoda da bir efsanevi geldi. Gerçekten çok sevindim. Ne verdi acaba bize? Hı? Oh, altınlarımızın yağmuru. Çok güzel bak. Aa. Kaç maç kazanmışım? Ben hepsi aynı anda sonra. Aa, daha 4 tane kazanmışım ya. Olsun bak, bu videoda bir efsanevi geldi. Çok iyi bir altın miktarı. Yok abi, vermiyorum elmas elmas. Ah, altınlarımız da bayağı oldu. Bu hesapta acaba biriktirsem de Shelly'e gümüş mü alsam diye düşündüm. Evet, sanırım öyle yapacağım. Çok istiyorum çünkü ben gümüş almayı. O zaman 4 maç daha kazanıyorum arkadaşlar. Sonra acaba Efso yazar mı? Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şu anda Star Hediyesi için son maçtayım. Bu maçı göstermek istedim. Yani hep Star Hediyesi açarken görüyorsunuz. Bari maçı da görün dedim. Hadi bakalım maçımız nasıl geçecek. Oo, direkt 9 kişi olduk bile. Kalkanlar kalkar kalkmaz. Şuradan Raf'ı aldım. Ah canım benim. Aa bak, Rosa biraz tehlikeli, hem de yük sayısına da baktım. Hadi bay bay. Aa, duvar olmasaydı belki onu sürüklerdim de hayır. Hayır ya. Keşke bari bir kişi daha ölseydi de öyle ölseydim ya. Baksana.
3 kupa verdi. Bakın son maç. Neyse ben şunu kazanayım en iyisi değil mi? Evet, son maçımda birinci olarak kazanıyorum bu hesapta. Hadi bakalım bir tane gizemli abi. Yok be. Ender verdi hayvan. Çok bir şey istedik sanki. Hadi hadi oğlum hadi ya. Güç puanı ne verirsen ver, şu kupanındaki şeyi alayım bari bir de. 100 güç puanı gerek yok. Hemen dur, ücretsiz ödüle de bakayım hemen diğer hesabıma geçeyim. Ne var? Altın falan var, 15 güç puanı falan veriyor genelde. 5 kredi iyi. Krediymiş en azından. Ben kredi olunca alıyorum da eski ödüller daha iyi. En azından savaş kutusu falan veriyordu bir tane. O da kutuydu yani. Bu savaş kutusu oyunda sadece ücretsiz verilir. Aldık mı aldık hadi. Böyle çok kasıyor ya. Yani değiştireceğim bu şey tableti de. Kim için savaşıyoruz değil. Hemen diğer hesaba geçiyorum abi. Şu anda arkadaşlar diğer hesabımı attım. 730 kupadaymış tabii ki. En son kastığımızda öyleydi zaten. Temizlik modu falan var bunda. Ah, diğeri. Hepsinin 15 günlüğünü yarın alacağım. Ama şu anda bugün bir tane hesabımız arkadaşlar hepsinden önce açtım. Lanetli hesabı bu hesaplardan önce açtığım için 15 günlüğü bugün alacağım ondan. Ve Edgar'ı seçeceğimi düşünüyorum. Hemen karakterlere geliyoruz. Bir savaşçı seçiyoruz ve maçımıza başlıyoruz. Ben <laughs> Brock işte Brock. Brock şu aksesuarını alabilirim. Bunu da alacağım. Fazla kullanmasam da güzel ya. Olsun, Brock bu aksesuarı alayım ben. O zaman maça başlıyorum. Hadi bakalım. Arkadaşlar yanlışlıkla çıktım ya. Star maç kazanırken çıkışa bastım. Neyse şunu açalım. Bir tane geldi zaten ya. Yanlışlıkla çıkışa bastım. Sonuncuyu kazanırken. Of of. Şuradan kredimi alayım bari. Aa geldi. Aa Emz geldi. Güzel. Videoda da Emz aldım. Colt mu Bull mu? Tabii ki bu. Ben tank karakterleri daha çok severim genelde. Hadi bakalım ben devam edeyim. Bari bir tane maç kazanmışken arkadaşlar şu star hediyesini açayım. Keşke bir efsanevi yapsa ya. Efso falan güzel olur gerçekten. Hadi hadi. Evet. Bekledik bekledik. Zaten bir şey vermiyor. İlk kaleme keşke gitseydik. Belki ödül güzeldi. Ama yine güç puanı. Ondan altın bundan güç puanı karakter yükseltme eşittir. Tamam. 4 savaş daha kazanayım ben hemen. Kimle kazanalım? Yeni karakterimiz Emz'le kazanalım.
Yok abi, elmas falan var mı? O zaman ben başlayayım. Bu arada arkadaşlar video kapalıyken ben bu almıştım. 4 kişi kaldık arkadaşlar. Ben gazı ölüyorum. Her türlü kutumuz geldi zaten. Gazı ölsem bir şey olmaz. Hadi bakalım. Oo, Distance. En sevdiğim kutulardan bir tanesi de. Süper Ender, Ender'i hiç sevmesem de Destansı'ya artık alıştım. Altın verdi, güzel. Hemen o zaman diğer hesabı geçelim arkadaşlar. Şu an arkadaşlar o sıradaki hesap giriş yapıyorum. Ya oyun zamanı hesabım ya da lanetli hesap, bilmiyorum hangisine girdiğimi. Bir tanesine tıkladım. Ah, evet, lanetli hesaba tıkladım. Aha! Arkadaşlar. Şuradan göstereyim mi? 15 günlük. Sonunda. Seçiyorum o zaman arkadaşlar. Tabii ki Edgar. Lanetli hesap ne kadar lanetli olsa da bir tane destansımız şu an oldu. Şu anda 15 günü size söylüyorum. Birinci günde Shelly'nin kostümü tabii ki. Eğer burada Penny seçtiyseniz Penny'yi 3. gün 5 seviye yapıyor. 4. gün yeni rozet, 5. gün 7 seviye, 6. gün yeni kostüm, 7. gün herhangi bir aksesuar, 8. gün yeni rozet, 9. gün 8 seviye, 10. gün kızgın rozet, 11. gün 9 seviye, 12. gün 2 rozet, 13. gün bir tane yıldız gücü, 14. günde yeni rozetler ve 15. gün işte. Artık bu kadar. Artık bak kenarda gözükmüyor. Ben 15 günlüğümden kurtuldum. Merhaba. Tabii ki yükseltiyorum abi ya. Edgar yükseltilirse daha iyi oynanıyor. Ah, varmış tam biraz. Zaten uçuyorum. Gereksiz zaten 4 saniye boyunca. Şu şeyi almalıyım ben. Daha iyi bence. Tamam. Ben o zaman Edgar'la oynayacağım lanetli hesapta. Hadi bakalım star hediyelerimizi açalım. Bu hesapta tekrar olmadığı için arkadaşlar direkt kutuyu açıyorum. Oo, gizemli! Arkadaşlar gizemli çıktı. Açıyorum inşallah karakter. Çok güzel. En sevdiğim oyuncu simgesi. Hemen oyuncu simgemi alacağım. Çok güzel görünüyor be. Ay şu en sevdiğim karakter Edgar tabii. Şimdilik Edgar'ım olduğu için Edgar diye işaretliyorum. Ben şurada şunu Penny yapacağım. Oyuncu ünvanımız zaten yok. O zaman devam edelim. Bu hesabın arkadaşlar ikinci star hediyesi, bakalım ne çıkacak. Ben çok merak ettim. Ah be, bir gizem çıksaydı çok iyi olurdu da. Son turumuzda kazandık arkadaşlar. Lanetli hesapta ve son star hediyemiz. Süper Ender çıktı işte. Yapabileceğimiz bir şey de yok zaten. Güç puanı verdi sanırım. Evet, güç puanı.
Hemen diğer hesaba geçelim. Şu anda diğer hesaba girdim. Ay ay çok yoruldum. Sonraki gün hediyesini alalım. Yarın herkese yarın bir sürü karakter alacağım diyebilirim bütün hesaplarıma. Edgar almayı düşünüyorum hepsine de. Hiç Griff'le oynamam ben asla. Ama ana hesabımda Griff var ama Edgar yok. Griff'i de kredilerle almıştım. Benim 15 günlüğüm gözükmemişti çünkü. Onu da kredilerle aldım. Edgar yoktu orada, alamadım onu maalesef. Karakter yükselteceğim. En çok kupa kim? Poco. Poco'yu yükseltelim ki güçlü olsun. Aslında aksesuar alırdım ama gerek yok o kadarına. O zaman başlayalım. Maalesef arkadaşlar bunda da tekrar oyna yok. O yüzden Star hediyesi direkt geldi. Açtım Süper Ejder. Ah yoruldum bak bugün. Bu videolar bir saat içerisinde olacağım videolar basit değil arkadaşlar. Lütfen emeğime karşılık bir like atın. Hadi bakalım. Devam edelim. Son star hediyemiz de geliyor arkadaşlar. Hazır mısınız? Aslında son değil de bu hesabın ikinci star hediyesi. Daha son değil bu. Aha bir tane daha var. Sonra videoyu kapatıyorum. Evet 40 saat bekliyoruz. Sanki çok bir şey verecek. Evet belli bayağı ver. Bu arada video kapalıyken Poco aksesuar aldım. Brawl Pass'ten ne geldi? Güzel güzel ödüller var o. 70 kredi. Aha Brock geldi. Tamam. Destansı güzel. Emzi seçsem bu sefer boy mu? Ben bu sefer boy seçeceğim. Az önceki hesapta çünkü Emzi seçmiştik. Devam edelim.